Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Ben ancak ahlakın güzelliklerini tamamlamak için gönderildim. Ahmet bin Hanbel radıyallahu anh rivayet ediyor. İlahi kudret, ahlak, olgunluk bakımından onun gibi bir beşer yaratmış değildir. Ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemindir. Alemlere rahmet olarak gönderilmiştir. Allah Azze Celal ayeti kerimesinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yüksek ahlakını överek şöyle buyuruyor. Okuyacağımız ayetler Kalem suresi 1 ve 7. Bismillahirrahmanirrahim. Nun vel kalami ve ma yesturune ma ente bi nimeti rabbike bi mecnuni ve inna leke la ecran gayre memnunin ve inneke la ala hulukin azimin fesatubsiru ve yubsirune bi eyyekumul mevtunu inne rabbike huve ahlemu bimen delle en sebilihi ve huve ahlemu bil muhtedin. Sadakallahu lazim. Nun, kaleme ve kalem tutanların yazdıklarına andolsun. Resulüm, andolsun ki sen Rabbinin nimeti sayesinde mecnun deli değilsin. Senin için tükenmeyen bir mükafat ve var. Sen hiç şüphesiz büyük bir ahlaka sahipsin. Hanginizin ahlakından zoru olduğunu yakında sen de göreceksin, onlar da görecekler. Doğrusu senin Rabbin yolundan sapanları çok iyi bilir. Hidayete erip doğru yolda olanları daha iyi bilir. Kur'an-ı Kerim'in manalarına nihayet olmadığı gibi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin de huluki azim tabiriyle bildirilen güzel vasıflarının da nihayeti yoktur. O cömertlikte zirvedir. Huneyn Savaşı'ndan kalan ganimetten o kadar çok dağıtmıştır ki yeni iman etmiş bir sahabi Peygamber Efendimiz'e geliyor. Peygamber Efendimiz'den savaştaki ganimetlerden bir şeyler istiyor. Peygamber Efendimiz'e diyor ki git diyor, şu vadide görmüş olduğun develerin hepsi senin diyor. O da diyor ki vallahi billahi diyor, ben Muhammed'den daha cömert birisini görmedim diyor. Onun hangi vasfını alsak anlatamayız. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. İnnema bu istu la tummama makarimal ahlaki. Ben ancak ahlakın güzelliklerini tamamlamak için gönderildim.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Eddebani Rabbi fahsane tadini. Beni Rabbim terbiye etti. Edebimi ne güzel eyledi buyurmuştur. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Eline birçok mal geçtiği halde hepsini dağıtmış, sonra da zenginlere infak ve sadakayı emretmiştir. Hem emsalsiz bir devlet başkanı, hem en muvafık bir muallim, hem cesur bir komutan, hem müşfik bir aile reisi, her konuda önderdir. Fahri kainat aleyhissalatü vesselam. O kadar ki Peygamber Efendimizin doğumundan ahirete irtihal edene kadar ashab-ı kiram onu tanıdıktan sonra anam babam sana feda olsun diyerek sevgilerini ishar etmiştir. Allah Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde onu övmüştür. Diğer peygamberlere Musa, İsa, Adem diye hitap ederken Peygamber Efendimiz'e illa bir ya Müzemmil, ya Muhammed diye mutlaka Peygamber Efendimiz'i övücü terimler kullanmıştır. Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri. Bismillahirrahmanirrahim. Lekad kâne lekum fi Resulillahi usvetun hasenetin limen kâne yercullahi vel yevmil ahiri ve zekerallahu kesira. Andolsun ki Resulullah'ta sizin için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı arzu edenler için, Allah'ı çok zikreden kimseler için bir numunedir. Güzel bir numunedir. Ahzab 21. Yaratılışça insanların en güzeliydi. Uzuna yakın orta boylu, mutedil ve biçimliydi. Bununla beraber yanında bulunanlardan daima uzun boylu gözükürdü. Mübarek tenleri beyaz değil, esmer değil, hafif pembe ile karışık nurani ve berrak bir beyazdı. Ömründe hiç esnemedi. Defi hacetini toprak yutardı. Bir yere giderken acelesiz, telaşsız ve gayet temkinli gider, sağa sola bakmazdı. Pek vakarlı yürüyüşe, sanki yüksekçe bir yerden aşağıya doğru iniyormuş gibi süratliceydi. Bazen güzel koku sürünse de teninde ve terinde pek güzel fıtri bir koku mevcuttu. Mübarek eliyle bir çocuğun başını sığasa o çocuk başka çocuklar arasında belli olurdu. Çekme burunlu, boynu uzuncaydı. Dişleri ince, taneleri gibi düzgün ve parlaktı. Konuşurken ön dişleri parlardı. Ayın 14'ü gibi güzeldi. Şair onu ne güzel vasıflandırıyor. Gel ey hakkı unut halkı, Habibi haktan al hulku, ki haktan hüsnü hulk almıştı, meccan ol kerem kanı. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Salaten tuncina biha min cemali vel afat ve tahdilina biha cemi'al hacat ve tutahhiruna biha min cemi'es seyyiat ve terfana bi endeke alel derecat ve tubelliğuna biha aksal gayat min cemil hayrati fil hayati ba'del memat. Amin ya mucibi davati velhamdülillahi rabbil alemin. Amin velhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için kanalıma abone olun inşallah.